Duygusallığın Kur'an'da yeri var mı? Duygusallığın Kur'an'da yeri yoktur. Çünkü Kur'an'da asıl olan akıl sahibi bir mümin olmaktır. Allah kendisinden korkup sakınanların bir nimet olarak akıl sahibi kılar. Akıl sahibi olan müminler ise olayları her zaman Allah'ın Kur'an'da gösterdiği mutlak doğrular çerçevesinde değerlendirirler. Akıl ve vicdanlarının yönlendirmesiyle doğru kararlar verirler ve bu şekilde her konuyu kolaylıkla çözüme ulaştırabilirler. Oysa duygusallık aklı örten en önemli etkenlerden biridir. Olaylara akıllı kullanarak değil de duygularıyla yaklaşan kişi doğruyu ve yanlışı ayırt edemez, tarafsız karar veremez, dolayısıyla da adaletli olamaz. Kişilerin ne düşündüklerine önem verdiği için süratli ve isabetli kararlar alamaz. Duygusal bir karaktere sahip olan kişinin değerlendirmeleri Kur'an'ın ölçülerine göre değil, kendi değer yargılarına göre olur. Ya sen?